Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ne yapıyoruz peki bugün?
PawPatrol'un oyuncağını açıyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba da herkese.
Merhaba.
Evet. Emirhan'a bir oyuncak aldık. Bakalım içinde ne çıkacak. Hadi sen de otur bakalım.
İstiyorum.
Önce bir açalım bunu.
Bir açalım.
Tamam mı? Oo, hediye paketi yapılmış. Çok güzel. Yardım ister misin?
Sen Patrol'un oyuncağı. Neyse sana.
Neymiş bunlar?
Sen Patrol'un oyuncağı.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Çıkartalım mı?
Çıkartalım. Baba, evvelsi demiştim sana.
Evet.
Baba, bak bir şey söyleyeyim mi?
Babaya teşekkür ettin mi?
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Robot köpek Ace'in ağzına binmiş ya bak.
Evet.
Ace'in ağzına binmiş. O neredeyse.
Oo, çok güzel. Hepsini dizelim mi buraya?
Güzelim.
Hadi buraya diz onu.
Everest.
O hangisi?
Everest.
Kameraya da göster arkadaşlar, bu Everest'te.
Everest.
Ama kameraya göster güzel. Biciktv izlemeye devam edin de.
Ciddi izlemeye devam edin.
Hı hı. Hadi diz bakalım oraya.
Ben Zuma'yı çıkartacağım bu sefer. Zuma'yı şöyle.
Sen onlar ver, ben de bir kameradan göstereyim. Nasılmış hediyelerimize bir baksınlar arkadaşlar.
Ben Zuma'yı çıkartacağım.
Bu Zuma.
Şimdi evet, robot köpek de.
Evet. Bu hangisiydi? Everest.
Baba bak o uçağı değilmiş.
Hı hı.
Robot köpeğin uçağı bu.
Robot köpekçik mi?
Hı?
Evet. Bu da robot köpekçik.
Yok ondan baba çıkartayım.
Evet. Sırada hangisi var?
Ya bu baba.
Label.
Baba.
Evet.
Şimdi ayrı çıkartacağım.
Bu da Label. O hangisi?
İlayda.
Riser. Bu hangisi?
Marshall.
İtfaiye köpek.
Marshall.
Marshall.
Chase.
Chase.
Gel. Gel. Sky de geldi. Sky.
Aa, Sky düştü mü?
Gitti.
Bu hangisi?
Bu da Rocky.
Bak oy. Usta yapayım. Ya baba usta yapıyor.
Ver bakalım.
Usta yaptı. Ben şunu yapıyorum. Vay güzel ya. Çok güzel.
Bak sana hediye alınca babacığım teşekkür ederim. Sevdiğim oyuncağı almışsın diyeceksin, tamam mı?
Uy.
Bir de arkadaşlara şöyle bir merhaba yap. Bıcık TV izleyin de.
Bıcık TV izleyin.
Ama oraya bakarak söyleyeceksin.
Bıcık TV izleyin.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizleri seviyorum.
Biz babamla Paw Patrol'un köpekçikleriyle, arabalarıyla oynayacağız de. Bunlar çıkıyormuş biliyor musun?
Evet.
Bak. Gördün mü? Kafaları çıkıyor. Köpekçiklerin böyle.
Ama robot köpeğim de çıkıyor.
Bu hangisiydi?
Şey çıkıyor.
Chase. Bu
Ryder.
Riser.
Ulan bu da gelir.
Rubble.
Zuma.
Zuma.
Bu.
Bunların görevlerini biliyor musun sen?
Biliyorum.
Zuma hangi görevi yapıyordu? Ne yapıyordu kurtarırken?
Kaplan tuvaleti kurtarıyor.
Simit atıyor.
Simit, can simidi. Göstereyim mi neden atacağım?
Evet, nereden atıyor? Oradan mı çıkıyor?
Buradan çıkıyor.
Evet. Everest ne yapıyor? Karları açıyor.
Hı.
Kardaki kar köpeği bu. Sonra kızağı var. Kızakla insanları kurtarıyor.
Bak bunun da tekeri var.
Evet. Label ne yapıyor?
Taşlar çekiyor.
Kepçesi var onun da.
Şurada.
Evet. Hiltisi var. Marshall.
Marşın mı?
Marshall itfaiye köpeği.
Hı.
Su ve merdiveni var.
Merdiven neredeydi? Şuradaydı.
Evet.
Şuradaydı.
Chase.
Şeysin şeyi var. Gazyer yapıyor. Göstereyim mi nereden yapıyor?
Evet. Nereden çıkartıyor? Ağ atıyor o.
Bir arada
Evet. Kancalı ipi var. Onu kurtarıyor.
Lucky de var.
Rocky.
Lucky şey.
Rocky
Kardeşler var.
tamirat yapıyor daha çok.
Kardeşler var ve burada bu var.
Evet. Tamir seti var.
Hı.
Sky ne yapıyor? Uçuyor. Yukarıdan ipi falan olursa onları yukarıdan keşif yapıyor böyle.
Robot köpek ne yapıyor? Yani şöyle oturuyorum. Baba aynı uçak. Aynı.
Evet. Şimdi herkese bay bay yap. Yalnız Bıcık TV izlemeye devam edin de.
Bye bye.